Hazreti Ali ile ilgili çok ilginç bir şey öğrendim. Bir savaş esnasında Hazreti Ali bir kafiri yere atıyor. Tam kılıncıyla onu kesecekken adam Hazreti Ali'nin suratına tükürüyor. Ve kılıcı bırakıyor Hazreti Ali. Kafir şaşırıyor. Hani neden kesmekten vazgeçti diye. Hazreti Ali buyuruyor ki bunu Allah için yapacaktım. Fakat bana tükürdün. Hiddete geldim. Nefsimin hissesi karıştı. Şimdi nefsim için keseceğim. O yüzden bıraktım, vazgeçtim diyor. Karşısındaki kişi de ben de diyor hani seni hiddete getirmek için bir an önce bunu yap diye tükürmüştüm. Madem diyor dininiz bu kadar halis bir dindir, o din haktır diyor. Kur'an-ı Kerim'e, Peygamberimizin anlattıklarına pek bakmamış ama Hazreti Ali'nin yaşantısından etkilenerek o dinin doğru olduğunu öğrenmiş. Hani bizim de böyle çevremizde ya bir türlü düzelmiyor dediğimiz, ya keşke o da namaza başlasa dediğimiz insanlar var ya, anlatmak değil, yaşamak lazım. Namazlarla, ibadetlerle, teheccüdlerle, gıybet etmeyerek, yalan söylemeyerek belki de etrafındaki birçok insanın düzelmemesinin sebebi sensin. Anlattıklarınla yaşadıkların arasında büyük bir çelişki görüyorlar.